Bu adam her şeyin sahibi Kenan Birkan.
Bana bir yol söyle. Öyle bir adama nasıl ulaşırım bana söyle dayı.
Böyle.
Kimsin lan sen?
Kenan Birkan benim öğrencimdi. Şimdi benim düşmanım. Bu iş ya teke tek yapılır ya da böyle.
Ne? Kimmiş?
Ne demek bir adam geldi? Kimin adamıymış?
Ne istiyorlarmış?
Nasıl adamlar?
İyi misin sen?
Dayının adamı.
Bir şey mi yaptılar?
Kim?
Dayı mı?
Ramiz Karaeski.